Merhaba arkadaşlar, P U B G oyunda bir C S G O haritası oynuyoruz. Sandık. Evet. E ben niye alamadım? Buraya bunları kim çizmiş? Bu haritaya G mod birden mi? Dur, bu harita tanıtım videosu. Dur bir dakika, bu harita harita tanıtım videosu olmayacak mıydı? Doğru. Siz arkadaşlar, size bir mod tanıtımı yapacağım. Evet arkadaşlar. Bu harita bir C S G O haritası inanılmaz derecede büyük. Modla bayağı şey geliyor. Bakın arabalar aslında lama, biliyor musunuz? Ve bu arabalar da biniliyor. Bakın. Gidebiliyoruz. Ve oyuna da bayağı silah geldi ama silahları kullanmak için benim bildiğime göre o kullanmak lazım. Ha bu arada bu silah kullanmak için de yumurta gerekiyor size. Hatta şuraya yumurta yazalım, belki çıkar. Ee, yumur Ejderha yumurtası. Yumurta. Ha bu arada arabaya atınca patlıyor. Onu da ben şimdiden söyleyeyim. Haritanın linkini keşke bilseydim be. Bilmiyorum, <laughs> elimizden her bela geldim. Neyse. E, galiba bununla boyanıyor. Ben de boyayacağım. <gasps> Dur, çizim yapabiliyor muyuz? Eğer çizim yapabiliyorsak mod harika demektir. Bir çizim yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Oh B. B koyduk. K yok mu? Kurt kafasının K'sini koyacağım.
Ba. Ba yazdım. Evet, site. Orada site var. A dur. Neden bunları burayı gösteriyor? Neden burayı gösterdi anlamadım. Haritayı da kırıyoruz. Haritayı yapana günah be. Site. Ben çizim yapabilmek istiyorum be. Çizim yapma niye koymadın oğlum moda? Duvara kurt kafası yazacaktım. Yazamadım, yazamıyorum, yazmadım. Çünkü yazamıyorum. Öyle bir mod yok. Neden yok? Ne diyor yok? Öyle bir mod yapmamış. Seni döveceğim modun yapımcısı. Duvarlara resim çiziyorum. <laughs> Evlerin sahibi bana hiç kızmaz. Uhu. Burada aydınlık bir yer var. O avize yapmış. Sevdim. Neden yukarıyı gösteriyor? E, yukarıda bir şey yok ki. Ama mod güzel. Sevdim. Bir de şunları, şunları alayım da birazcık etrafı aydınlatayım be. Etrafı aydınlatma işini bile ben yapıyorum. Oh. Hmm, güzel güzel. Aydınlandı etraf. Güzel oldu. Oh. Mis mis.
Uçuyor mu bu? Ha bir de mo, mo merdiven değişti. Demir merdiven oldu. Tahta değil artık. Bakın işte buraya çıkıyoruz. Merdivenin işini görüyor ama rengi farklı. Ha bir de örümcek ağları işte böyle. Bir de oyuna silahlar da geldi. Silah da var. Hatta bıçak bile bulabilirsiniz. Modun linkini keşke verebilseydim size ama bilmiyorum linkini. Bıçaklar da var. Kürek ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Burada mermiler var. At zırhı. <laughs> At zırhı yine bir şey yapmayacağız. Evet. Ha bir de zırh kısmından böyle şeyler var ama pantolon kısmında bir şey yok. Bak bunlardan istediğinizi giyebilirsiniz. Bu güzel. Bu da iyi. Bunu sevdim. Ha ben bunu giyeceğim. Bunu. Ayakkabı. Ben burada asker oldum. Ben niye komutan olmuyorum? Ha. Kurt kafası komutan. Öyle deyince. <laughs> Neyse pantolon kısmına bir şey yapmamış arkadaş. Neyse deri, deri şey giyince ama tamamlanabiliyor. Modu yapan güzel yapmış. Artık ben askerim. Ama bir de bazen attığı yeri kırıyor. He, bir de eğer bunu bir şeye atarsanız, bir boya atarsanız boya gidiyor. Kırıyor yani boyayı sokuyor yerinden. Buraları da ne güzel çizmişim. Yaratıkları da öldürüyor. Ateş, bu ateşten pek gözükmüyor. Aa bak bir tanesi duman olmuş. Al sana tahta zombiler. Aa. Aa, Aa araba. Vrın vrın drın. Bana araba sürmeyi dedem öğretti. Ben çok güzel araba sürerim bakın. Çok güzel sürerim. Dur bir dakika. Benim emniyetim yok ki. Kapıdan geçemiyor mu? Çok güzel sürüyor mu? Çok güzel sürüyor. Aa!
Arabanın üstüne araba koydum. Artık iki katlı araba. Harika emniyetimle devam ediyoruz. Az. Başka modda neler varmış? Ben en çok bu spreyi sevdim. Tu tuval. Güzel. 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 Duvar, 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 duvar. Bir dakika. Şuradan aklıma bir fikir geldi. Tamam. Tablolar nerede? Arkadaşlar bu tabloların yerine olmuş. Tuval. Site. Yeni duvarları boyadıktan sonra kafalarda bir şey var mı? Bir ona bakacağım. Yok. Zombi kafasında bir şey yok. Ejderha kafa. Ejderha kafasında kafamı kocaman yapan da yok. Bunda yok. Tamam. Kafalarda bir şey olmadığını öğrendik. Bir de şurayı niye balkon yapmadınız oğlum? Ama harita yapan arkadaş güzel yapmış. Sevdim. Modun linkini size veremediğim için ama hala üzgünüm be. Siz de bu haritada oynamayı hak eden kişilersiniz. Ve bu binalar, binaların içini yapmamış. Neden yapmadın? Şimdi hocam. Ne biliyor, şunu geri takalım. Ha bir de oyunda artık bu şeyler de var. Siz bunu arkadaşlarınızla konuşuyor gibi yapıp video çekebilirsiniz. Çekemezsiniz ki. Çünkü linkini vermedim. <laughs> bir iki üç. Ben kurt kafası altı yüz seksen sekiz Türkiye. Ne oluyor orada? Komutan. Komutanım. Merhaba, ben Mahmut elli altı Türkiye ve işler yolunda. Aa, ee. Mahmut iyi misin? Mahmut. Kurt kafasında Mahmut'a, kurt kafasında Mahmut'a. Hmm, Mahmut'u vurmuşlar. Bu alışveriş şeyi mi be? İşte böyle oyunlar oynayabilirsiniz. Moda. Yeter yeter, ben gidiyorum. Katman. Güneş. Katman kaya. Ben güneşe gidiyorum. Vazgeçtim. Hmm, buraya kumlardan bir şey yapmış. Buraya bir şeyler koymuş. Pembe bir araba. Dur. Bunlar nasıl ayakta duruyor? Çok güzel bir yapı hilesi. Ben bu yapı hilesini biliyordum arkadaşlar. Ama aklımdan çıkmış. Şimdi aklıma geldi. Sol harita, haritanın yapımcısı kimse çok güzel yapmış. Oyunumda böyle oyunumda bilmeden buldum bu bunu. Oyunda başka şeyler de bulmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ve bu videodan bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.